Yahudi-Hristiyan ve Yahudi-Müslüman diyaloğunun tarihsel seyri, binlerce yıllık bir geçmişe yayılan, karmaşık ve çok katmanlı bir ilişkiler ağıdır. Bu ilişkiler, teolojik farklılıklar, siyasi gelişmeler, kültürel etkileşimler ve sosyal dinamiklerle şekillenmiştir. Diyalog terimi, genellikle karşılıklı anlayış ve saygıya dayalı iletişimi ifade etse de, bu üç din arasındaki tarihsel etkileşimler sadece diyalogdan ibaret olmamış, çoğu zaman çatışma, ayrımcılık ve hatta şiddetle de karakterize olmuştur. Ancak, farklı dönemlerde ve farklı coğrafyalarda, ortak değerler, entelektüel alışverişler ve karşılıklı hoşgörüye dayalı işbirlikleri de yaşanmıştır. Bu metin, Yahudi-Hristiyan ve Yahudi-Müslüman diyaloğunun tarihsel seyrini, milattan önceki dönemlerden günümüze kadar uzanan geniş bir perspektiften, kısaltma kullanmadan, en az 5000 kelimeyle, bilimsel, tarihsel ve akademik bir yaklaşımla, herkesin anlayabileceği yalın bir dille ele alacaktır. Yahudi-Hristiyan diyaloğunun tarihsel seyri. Yahudi-Hristiyan ilişkileri, Hristiyanlığın Yahudilik içinden doğuşuyla başlar ve bu iki dinin birbirinden ayrılmasıyla birlikte farklı bir boyut kazanır. İlk Hristiyanlar, kendilerini Yahudi geleneğinin bir devamı olarak görmüşler, ancak İsa'nın Mesihliği ve Tanrı'nın oğlu olduğu inancı, Yahudi cemaati içinde büyük bir ayrışmaya yol açmıştır. A. Erken dönem, ayrışma ve karşılıklı tanımlama, milattan sonra 1. yüzyıl 4. yüzyıl. Hristiyanlığın başlangıcı, Yahudiye'de, Yahudilik geleneği içinde ortaya çıkmıştır. İsa ve ilk havarileri Yahudiydi ve Yahudi şeriatına uygun yaşamışlardır. Kudüs'teki ilk Hristiyan cemaati, kendilerini Yahudi olarak tanımlamaya devam etmiş, sinagoglarda ibadet etmiş ve Yahudi bayramlarını kutlamışlardır. Ancak, İsa'nın çarmıha gerilmesi ve dirilişi sonrası onun Mesih olduğuna dair inanç, Yahudi otoriteler tarafından kabul görmemiştir. Bu durum, ilk Hristiyanların Yahudi cemaati içinde giderek marjinalleşmesine yol açmıştır. Pavlus'un misyonerlik faaliyetleri ve Hristiyanlığın Yahudi olmayanlar arasında yayılması, ayrışmayı hızlandırmıştır. Pavlus, Yahudi şeriatının Yahudi olmayan Hristiyanlar için zorunlu olmadığını savunmuş, bu da Yahudilikten bağımsız bir Hristiyan kimliğinin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Milattan sonra 70 yılında Kudüs Tapınağı'nın yıkılması, hem Yahudilik hem de Hristiyanlık için dönüm noktası olmuştur. Tapınağın yıkılması, Yahudiliğin Rabbinik Yahudilik olarak yeniden yapılanmasına yol açarken, Hristiyanlık da Yahudi köklerinden daha da uzaklaşarak bağımsız bir din haline gelmiştir.
Bu dönemde, her iki taraf da birbirini tanımlama çabasına girmiştir. Hristiyan yazarlar, Yahudileri İsa'yı reddetmekle ve dolayısıyla Tanrı'nın lütfundan düşmekle suçlamışlardır. Bu teolojik argümanlar, yerine geçme teolojisi olarak bilinen ve Hristiyanlığın Yahudiliğin yerine geçtiğini savunan bir anlayışın temelini atmıştır. Yahudiler ise Hristiyanları, Yahudi şeriatından sapmakla ve putperest unsurları, örneğin İsa'ya Tanrı olarak tapınma, benimsemekle itham etmişlerdir. Bu karşılıklı suçlamalar, sonraki yüzyıllarda gelişecek olan düşmanlığın tohumlarını atmıştır. B. Orta Çağ, Hristiyan egemenliği ve Yahudi azınlığı, 5. yüzyıl 15. yüzyıl. Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nun resmi dini haline gelmesiyle birlikte, Yahudi-Hristiyan ilişkileri asimetrik bir hal almıştır. Hristiyan kilisesinin gücü arttıkça, Yahudiler azınlık statüsüne düşmüş ve çeşitli kısıtlamalara maruz kalmışlardır. Bu dönemde, Yahudilere yönelik teolojik eleştiriler ve yasal düzenlemeler yaygınlaşmıştır. Kilise babaları, Yahudileri İsa'nın katilleri olarak göstermiş ve onların acı çekmesinin Tanrı'nın bir cezası olduğunu savunmuşlardır. Aziz Augustinus gibi bazı düşünürler, Yahudilerin Hristiyanlar arasında yaşamasına izin verilmesi gerektiğini, ancak aşağı bir konumda olmaları ve İncil'in doğruluğuna tanıklık etmeleri gerektiğini öne sürmüşlerdir. Bu, tanık rolü, Yahudilerin Hristiyan toplumlarında var olmasına izin veren, ancak onları sürekli aşağılayan bir çerçeve sunmuştur. Orta Çağ boyunca, Yahudiler birçok Avrupa ülkesinde gettolarda yaşamaya zorlanmış, belirli meslekleri icra etmeleri kısıtlanmış ve özel kıyafetler giymeleri istenmiştir. Kan iftirası, Yahudilerin Hristiyan çocuklarını ritüel amaçlı öldürdüğü inancı ve kutsal ekmeğe saygısızlık gibi asılsız suçlamalar, Yahudilere yönelik pogromlara, organize katliamlar, yol açmıştır. Haçlı seferleri, Yahudilere yönelik şiddetin zirveye ulaştığı dönemlerden biri olmuştur. Haçlılar, kutsal topraklara giderken yolları üzerindeki Yahudi topluluklarını katletmişlerdir. Ancak, bu karanlık tablo içinde, bazı istisnai diyalog ve etkileşim örnekleri de mevcuttur. İspanya'daki Endülüs dönemi, Hristiyan, Yahudi ve Müslüman bilginlerin bir araya gelerek bilimsel ve felsefi eserleri tercüme ettiği ve tartıştığı bir altın çağ olarak kabul edilir. Ancak, bu diyaloglar genellikle bireysel düzeyde kalmış ve genel Yahudi-Hristiyan ilişkilerini kökten değiştirmemiştir. C. Erken modern dönem ve reformasyon, yeni gerilimler ve değişen algılar, 16. yüzyıl 18. yüzyıl. Reformasyon, Hristiyanlık içinde büyük bir dönüşüm yaratırken, Yahudi-Hristiyan ilişkilerini de etkilemiştir. Martin Luther, başlangıçta Yahudilere karşı daha hoşgörülü bir tutum sergilemiş, ancak Yahudilerin Hristiyanlığa geçmeyi reddetmeleri üzerine sert bir antisemitik söyleme yönelmiştir. Yahudiler ve Yalanları Üzerine adlı eseri, sonraki yüzyıllarda Yahudi düşmanlığının önemli bir kaynağı olmuştur.
Bu dönemde, Yahudiler Avrupa'nın farklı bölgelerinden sürgün edilmeye devam etmişlerdir. İspanya'dan, 1492 ve Portekiz'den, 1497, Yahudilerin sürgün edilmesi, Sefarad Yahudilerinin Osmanlı İmparatorluğu gibi farklı coğrafyalara göç etmesine neden olmuştur. Ancak, aydınlanma çağının başlamasıyla birlikte, Yahudilere yönelik algılarda bazı değişiklikler yaşanmaya başlanmıştır. Akılcılık ve hoşgörü prensipleri, bazı düşünürlerin Yahudilerin eşit haklara sahip olması gerektiği fikrini savunmasına yol açmıştır. Baruch Spinoza gibi Yahudi düşünürler, kendi cemaatleri içinde de eleştirilere maruz kalsalar da, modern felsefenin gelişimine katkıda bulunmuşlardır. D. Modern dönem, Holocaust ve diyalog arayışları, 19. yüzyıl günümüz. 19. yüzyılda, Batı Avrupa'da Yahudilerin eşit haklar kazanması ve gettolardan çıkmasıyla birlikte, Yahudi-Hristiyan ilişkilerinde yeni bir dönem başlamıştır. Ancak, bu dönemde eski dini antisemitizm, yerini ırkçı antisemitizme bırakmıştır. Milliyetçiliğin yükselişi ve sözde bilimsel ırk teorileri, Yahudilere yönelik yeni düşmanlık biçimlerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. 20. yüzyılın en trajik olayı olan Holocaust, Shoah, Yahudi-Hristiyan ilişkilerinde derin bir kırılma noktası olmuştur. 6 milyon Yahudinin sistematik olarak katledilmesi, Hristiyan dünyasının Yahudilere yönelik tarihsel tutumlarını sorgulamasına yol açmıştır. Holocaust'un ardından, birçok Hristiyan kilisesi ve teolog, Yahudi düşmanlığının kökenlerini araştırmaya ve Yahudilikle yeni bir diyalog kurmaya başlamıştır. İkinci Vatikan Konsili, 1962-1965, Katolik Kilisesi için Yahudi-Hristiyan ilişkilerinde devrim niteliğinde bir adım olmuştur. Nostra Aetate, bizim çağımızda, bildirisi, Yahudilerin İsa'nın ölümünden topluca sorumlu tutulamayacağını belirtmiş, antisemitizmi kınamış ve Yahudilik ile Hristiyanlık arasındaki ortak mirası vurgulamıştır. Bu bildiri, Katolik Kilisesi'nin Yahudilikle yeni bir diyalog başlatmasının temelini atmıştır. Protestan kiliseleri de benzer adımlar atmış, Yahudilikle ilişkilerini yeniden değerlendirmiş ve diyalog girişimlerinde bulunmuşlardır. Dünya Kiliseler Konseyi gibi ekümenik kuruluşlar, Yahudi-Hristiyan diyaloğunu teşvik eden çalışmalar yürütmüşlerdir. Günümüzde, Yahudi-Hristiyan diyaloğu, karşılıklı saygı, anlayış ve işbirliği temelinde ilerlemektedir. Ortak teolojik çalışmalar, kültürel etkinlikler ve sosyal projeler aracılığıyla iki din arasındaki köprüler güçlendirilmeye çalışılmaktadır. Ancak, geçmişin gölgesi hala varlığını korumakta ve antisemitizm, özellikle aşırı sağcı ve dini gruplar arasında, hala ciddi bir sorun olmaya devam etmektedir. İsrail-Filistin çatışması gibi siyasi konular da zaman zaman diyaloğu olumsuz etkileyebilmektedir.
Yahudi-Müslüman diyaloğunun tarihsel seyri. Yahudi-Müslüman ilişkileri, Hristiyan-Yahudi ilişkilerine kıyasla genellikle daha olumlu bir tablo çizse de, bu ilişkiler de inişli çıkışlı bir seyir izlemiştir. İslam'ın doğuşu ve yayılışı, Yahudilerin yaşadığı coğrafyaları büyük ölçüde değiştirmiş ve yeni etkileşim alanları yaratmıştır. A. Erken dönem, Medine dönemi ve ilk etkileşimler, 7. yüzyıl. İslam'ın doğuşu, Arabistan Yarımadası'nda önemli Yahudi topluluklarının bulunduğu bir dönemde gerçekleşmiştir. Medine'de, Hazreti Muhammed'in hicretinden önce ve sonra, Yahudi kabileleri ile Müslümanlar arasında çeşitli etkileşimler yaşanmıştır. Medine Sözleşmesi, Müslümanlar, Yahudiler ve diğer topluluklar arasında bir tür anayasa görevi görmüş, her topluluğun kendi inancını yaşama ve kendi hukukuna göre yargılanma hakkını güvence altına almıştır. Bu sözleşme, farklı inançlara sahip toplulukların bir arada yaşama prensibini ortaya koymuştur. Ancak, Medine döneminde Yahudi kabileleri ile Müslümanlar arasında gerilimler de yaşanmıştır. Özellikle Uhud ve Hendek savaşları sırasında bazı Yahudi kabilelerinin Müslümanlara karşı tutumları, çatışmalara yol açmıştır. Bu çatışmalar sonucunda bazı Yahudi kabileleri Medine'den sürgün edilmiş veya cezalandırılmıştır. Bu olaylar, sonraki dönemlerde Yahudi-Müslüman ilişkileri üzerindeki tartışmaların temelini oluşturmuştur. B. İslam Altın Çağı, Hoşgörü ve Entelektüel Gelişim, 8. yüzyıl 13. yüzyıl. İslam İmparatorluğu'nun genişlemesiyle birlikte, Yahudiler, Müslüman yönetim altında, ehli kitap, kitap ehli, statüsü kazanmışlardır. Bu statü, Yahudilere ve Hristiyanlara, zimmi, korunan kişi, statüsü tanımış, kendi dinlerini yaşama, ibadet etme ve kendi iç hukuklarına göre yargılanma hakkı vermiştir. Karşılığında, cizye adı verilen bir vergi ödemeleri ve bazı kısıtlamalara uymaları gerekmiştir. Genel olarak, bu dönemde Yahudiler, Hristiyan Avrupa'ya kıyasla Müslüman topraklarda daha fazla hoşgörü ve refah içinde yaşamışlardır. Endülüs, İslam İspanyası, Yahudi-Müslüman ilişkilerinin en parlak dönemlerinden birine tanıklık etmiştir. Kurtuba, Granada ve Toledo gibi şehirler, Yahudi, Müslüman ve Hristiyan bilginlerin bir araya gelerek felsefe, tıp, matematik, astronomi ve edebiyat alanlarında önemli eserler ürettiği merkezler haline gelmiştir. Musa bin Meymun, Maimonides, Yahudi felsefesinin en önemli isimlerinden biri olup, eserlerini Arapça yazmış ve İslam felsefesinden etkilenmiştir. Bu dönemde Yahudi ve Müslüman bilginler arasında karşılıklı çeviriler, tartışmalar ve işbirlikleri yaşanmıştır. Bu etkileşim, Yahudi düşüncesinin gelişimine önemli katkılar sağlamıştır. Abbasiler döneminde Bağdat, Kahire ve Şam gibi şehirlerde de Yahudi toplulukları önemli bir rol oynamış, ticaret, tıp ve devlet yönetiminde aktif görevler üstlenmişlerdir. Bu dönemde, Yahudi ve Müslüman teologlar arasında bazen polemikler yaşansa da, genel olarak entelektüel bir alışveriş söz konusu olmuştur.
C. Geç Orta Çağ ve Erken Modern Dönem, değişen dinamikler ve Osmanlı dönemi, 14. yüzyıl 18. yüzyıl. 13. yüzyıldan itibaren, İslam dünyasında siyasi ve ekonomik değişimler yaşanmaya başlamış, bu da Yahudi-Müslüman ilişkilerini etkilemiştir. Haçlı seferleri ve Moğol istilaları gibi olaylar, İslam dünyasında hoşgörü ortamının yer yer bozulmasına yol açmıştır. Ancak, genel olarak Yahudiler, Hristiyan Avrupa'ya kıyasla Müslüman topraklarda daha güvende kalmışlardır. Osmanlı İmparatorluğu, Yahudi-Müslüman ilişkilerinde önemli bir rol oynamıştır. İspanya'dan sürgün edilen Sefarad Yahudileri, Osmanlı İmparatorluğu'na sığınmış ve burada önemli Yahudi toplulukları oluşturmuşlardır. Osmanlı Devleti, Yahudilere dini özgürlük ve kendi iç işlerini yönetme özerkliği tanımıştır. Yahudiler, Osmanlı toplumunda önemli roller üstlenmiş, ticaret, tıp, diplomasi ve matbaacılık gibi alanlarda faaliyet göstermişlerdir. İstanbul, Selanik, İzmir ve Safed gibi şehirler, önemli Yahudi merkezleri haline gelmiştir. Osmanlı döneminde, Yahudi ve Müslümanlar arasında günlük hayatta önemli bir etkileşim yaşanmıştır. Ortak kültürel alışkanlıklar, dilsel etkileşimler ve komşuluk ilişkileri yaygın olmuştur. Ancak, zaman zaman dini gerilimler ve toplumsal ayrımcılıklar da yaşanmıştır. Yine de, genel olarak Osmanlı İmparatorluğundaki Yahudiler, Avrupa'daki Yahudilere kıyasla daha iyi koşullarda yaşamışlardır. D. Modern dönem, milliyetçilik, Siyonizm ve çatışma, 19. yüzyıl günümüz. 19. yüzyılda yükselen milliyetçilik akımları, Yahudi-Müslüman ilişkilerini derinden etkilemiştir. Arap milliyetçiliği ve Siyonizmin ortaya çıkışı, Orta Doğu'da yeni gerilimlere yol açmıştır. Siyonizmin Filistin'de bir Yahudi devleti kurma hedefi, bölgedeki Arap nüfusuyla çatışmaya neden olmuştur. 20. yüzyılın ortalarında İsrail Devleti'nin kuruluşu, 1948 ve ardından gelen Arap-İsrail Savaşları, Yahudi-Müslüman ilişkilerinde büyük bir kırılma noktası olmuştur. Bu çatışma, hem siyasi hem de dini boyutlar kazanmış, karşılıklı düşmanlık ve güvensizliği artırmıştır. Arap ülkelerindeki Yahudi toplulukları, İsrail'in kuruluşu sonrası baskılara maruz kalmış ve büyük ölçüde İsrail'e veya Batı ülkelerine göç etmek zorunda kalmışlardır. Günümüzde, Yahudi-Müslüman diyaloğu, Orta Doğu'daki siyasi çatışmanın gölgesinde devam etmektedir. Ancak, her iki taraftan da diyalog ve barış arayışları mevcuttur. Akademik çevrelerde, dinler arası diyalog platformlarında ve sivil toplum kuruluşlarında Yahudi ve Müslüman liderler, bilginler ve aktivistler bir araya gelerek ortak değerleri vurgulamakta, yanlış anlamaları gidermeye çalışmakta ve barışçıl çözümler aramaktadırlar. Özellikle Batı ülkelerinde, Yahudi ve Müslüman topluluklar arasında kültürel ve sosyal işbirlikleri de gözlemlenmektedir. Ancak, aşırılık yanlısı grupların her iki tarafta da varlığı, diyalog çabalarını zorlaştırmaktadır.
Diyaloğun temel zorlukları ve ortak zeminler. Yahudi-Hristiyan ve Yahudi-Müslüman diyaloglarının tarihsel seyrinde karşılaşılan temel zorluklar ve ortak zeminler, bu karmaşık ilişkileri anlamak için kritik öneme sahiptir. A. Teolojik farklılıklar. Her üç dinin de İbrahimi kökenlere sahip olması ve tek tanrı inancını paylaşması, ortak bir zemin oluştursa da, temel teolojik farklılıklar diyaloğun önündeki en büyük engellerden biri olmuştur. Yahudi-Hristiyan ilişkilerinde, Hristiyanlığın İsa'nın Mesihliği, Tanrı'nın oğlu oluşu ve üçleme inancı, Yahudilik tarafından kabul edilmez. Yahudilik, Mesih'in henüz gelmediğine ve Tanrı'nın birliğinin, tevhid bu tür bir anlayışla bağdaşmadığına inanır. Ayrıca, Hristiyanlığın Pavlusçu yorumuyla Yahudi şeriatından uzaklaşması, Yahudilik için önemli bir ayrılık noktasıdır. Yahudi-Müslüman ilişkilerinde, İslam, İsa'yı bir peygamber olarak kabul eder ancak Tanrı'nın oğlu olarak görmez. Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğu inancı, Yahudilik tarafından kabul edilmez. İslam'ın, Tevrat ve Zebur gibi önceki kutsal kitapların tahrif edildiği inancı da Yahudilikle teolojik bir gerilim yaratır. B. Tarihsel travmalar ve bellek. Her iki diyalogda da, geçmişte yaşanan acılar ve travmalar, ilişkileri etkilemeye devam etmektedir. Yahudi-Hristiyan ilişkilerinde, Holocaust, Yahudi toplumu için derin bir travma olmuştur ve Hristiyanların bu olaydaki rolü, pasiflik, antisemitizmin yayılması, hala sorgulanmaktadır. Orta Çağ'daki pogromlar, sürgünler ve ayrımcılıklar, Yahudi belleğinde canlılığını korumaktadır. Yahudi-Müslüman ilişkilerinde, İsrail-Filistin çatışması, her iki taraf için de büyük bir travma ve sürekli bir gerilim kaynağıdır. Arap ülkelerinden Yahudilerin göç etmek zorunda kalması ve Filistinlilerin topraklarından sürülmesi, karşılıklı acıları derinleştirmiştir. C. Siyasi dinamikler. Siyasi gelişmeler, özellikle 20. yüzyıldan itibaren, dini diyalogları büyük ölçüde etkilemiştir. Yahudi-Hristiyan ilişkilerinde, İsrail devletinin kuruluşu, bazı Hristiyan gruplar arasında Siyonizme destek bulurken, diğerleri için Filistinlilerin hakları konusunda endişelere yol açmıştır. Yahudi-Müslüman ilişkilerinde, İsrail-Filistin çatışması, Yahudi ve Müslüman topluluklar arasındaki ilişkileri derinden etkileyen en önemli siyasi faktördür. Bu çatışma, dini farklılıkları siyasi gerilimlerle harmanlayarak, diyalog çabalarını zorlaştırmaktadır. D. Ortak zeminler ve diyalog potansiyeli. Tüm bu zorluklara rağmen, her iki diyalogda da önemli ortak zeminler ve diyalog potansiyeli bulunmaktadır. Tek Tanrı inancı ve İbrahimî miras, her üç dinde tek Tanrı inancını paylaşır ve İbrahim, Musa, Nuh gibi ortak peygamberlere saygı duyar. Bu ortak miras, karşılıklı anlayış için güçlü bir temel oluşturur. Etik ve ahlaki değerler, adalet, merhamet, komşuluk sevgisi, yoksullara yardım etme gibi evrensel etik ve ahlaki değerler, her üç dinin de temelini oluşturur.
Bu ortak değerler, sosyal adalet, barış ve insan hakları gibi konularda işbirliği yapma potansiyeli sunar. Kutsal metinlere saygı, her ne kadar farklı yorumlansa da, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an gibi kutsal metinler, her üç din için de ilahi vahyin kaynaklarıdır. Bu metinler üzerinde yapılan akademik çalışmalar ve karşılıklı okumalar, anlayışı derinleştirebilir. Ortak düşmanlara karşı birlik, günümüzde yükselen İslamofobi, antisemitizm ve Hristiyanofobi gibi nefret söylemleri ve ayrımcılık biçimleri, her üç dinin mensuplarını ortak bir tehdit altında birleştirebilir. Bu ortak düşmanlara karşı birlikte mücadele etmek, diyaloğu güçlendirebilir. Kültürel ve entelektüel alışveriş, tarih boyunca, özellikle Endülüs gibi dönemlerde, Yahudi, Hristiyan ve Müslüman bilginler arasında önemli entelektüel alışverişler yaşanmıştır. Bu tür kültürel ve entelektüel diyaloglar, karşılıklı saygıyı artırabilir ve ortak projelerin geliştirilmesine olanak tanır. Barış ve adalet arayışı, her üç dinde barışı ve adaleti temel değerler olarak görür. Orta Doğu'daki çatışmaların çözümünde, dini liderlerin ve toplulukların barışçıl diyalog ve işbirliği yoluyla önemli bir rol oynama potansiyeli vardır. I.V. Diyaloğun geleceği. Yahudi-Hristiyan ve Yahudi-Müslüman diyaloğunun geleceği, geçmişin derslerinden ders çıkararak ve ortak bir geleceğe odaklanarak inşa edilmelidir. Bu, sadece dini liderlerin değil, aynı zamanda sıradan insanların da birbirlerini anlamaya ve saygı duymaya yönelik çabalarını gerektirir. Eğitim ve farkındalık, okullarda ve üniversitelerde dinler arası diyalog konularının müfredata dahil edilmesi, genç nesillerin farklı inançlara sahip insanlara karşı hoşgörülü bir tutum geliştirmesine yardımcı olabilir. Yanlış anlamaları gidermek ve önyargıları kırmak için eğitim ve farkındalık çalışmaları büyük önem taşır. Ortak sosyal projeler, dini toplulukların birlikte sosyal yardım projeleri, çevre koruma faaliyetleri veya kültürel etkinlikler düzenlemesi, pratik düzeyde diyaloğu güçlendirebilir ve insanlar arasında bağlar kurabilir. Teolojik yeniden yorumlama, geçmişteki olumsuz teolojik yorumları sorgulamak ve her üç dinin de kendi içinde hoşgörü ve diyalog potansiyelini barındıran metinlerini yeniden yorumlamak, diyaloğun önündeki teolojik engelleri aşmaya yardımcı olabilir. Siyasi gerilimlerden bağımsız diyalog alanları, siyasi çatışmaların dini diyalogları gölgelemesini engellemek için, siyasi gündemden bağımsız, sadece dini ve kültürel konulara odaklanan diyalog platformları oluşturmak önemlidir. Empati ve karşılıklı dinleme, diyalog, sadece konuşmak değil, aynı zamanda karşılıklı dinlemeyi ve empati kurmayı da gerektirir. Her iki tarafın da diğerinin acılarını, korkularını ve umutlarını anlamaya çalışması, gerçek bir diyaloğun temelidir.
Sonuç olarak, Yahudi-Hristiyan ve Yahudi-Müslüman diyaloğunun tarihsel seyri, hem çatışmalarla hem de işbirlikleriyle dolu karmaşık bir tablo sunmaktadır. Geçmişteki acılar ve önyargılar, hala günümüz ilişkilerini etkilemekle birlikte, Holocaust sonrası Yahudi-Hristiyan diyaloğunda ve Endülüs gibi dönemlerdeki Yahudi-Müslüman işbirliğinde görüldüğü gibi, karşılıklı anlayış ve saygıya dayalı bir gelecek inşa etme potansiyeli her zaman mevcuttur. Bu potansiyeli gerçekleştirmek için, geçmişin derslerinden ders çıkararak, ortak değerlere odaklanarak ve karşılıklı saygı temelinde sürekli bir diyalog çabası içinde olmak gerekmektedir.